Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar paket açacağız. Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Tamam. Hadi. Kazanan bir tur vardı. Kazanan istediği istediğinden alabilir içinden istediğinden.
Ama bakmadan böyle karıştırıyorsun, alıyorsun. Hangi çıkarsa, hangi emoji çıkarsa o emojiyi alıyorsun.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Sümeyye yendi ve o seçiyor. Sümeyye yendi derken ikimizin üstü de Sümeyye zaten demiştik daha önce. Bekle işte arkasında şu an.
Bakalım.
Ne çıkacak? Sümeyye videoya gel.
Sayı kaç?
Gözükmüyor. Gözükmüyor videoda.
Arkadaşlar üşendiğim için böyle yaptım. Kaç? Üç.
Sayı üç. Bu, bu.
Lan.
Yani arkadaşlar bunu alıyor Sümeyye.
Ya çok güzel değil mi? Çok tatlı.
Sümeyye inşallah bunu alırım diyordu. Ne dediyse çıktı.
Evet bakalım içinden neler çıkacak.
Buraya gel biraz. Kameraya gözük.
Şey, makas nerede? Makasla keselim, azıcık düzenli olalım. Bismillah.
Makas da kocaman.
Aa, kesiyoruz. Neyse hemen şuradan şöyle açalım. Hiç yırtmadan açalım, tamam mı Sümeyye?
Kesin. Hayır.
Bismillah.
Geleceğini unuttu. Şimdi arkadaşlar biz açasıya kadar durun.
Söyledim arkadaşlar.
Nasıl açacağız?
<laughs>
Dışarıda anlamadım.
Bakın şimdi. Biz belki bunları ne diyeyim, belki çöpe atmayız, içine bir şeyler koyarız diye böyle yandan açalım dedim.
Ha.
Ay. İçinde bakalım neler var, çok merak ediyorum.
Ben de çok merak. Oha.
Bir tane tesbih var böyle.
Sesli çekmek için yapıyorsun, durdurmak için değil. Hadi aç.
Ayağım duruyor, ayağım duruyor.
İçindekileri.
<laughs> Neyse. Çıkmıyor. Heh. Aa.
Çok güzel bir taş.
Çok güzel bir tane taş geldi.
Şimdi arkadaşlar bek arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir saatte çıkarmaya çalışıyor Sümeyye. Çıkarabildi sonunda.
Şu taşı çıkartmış.
Şu taşı çıkartmıştı. Şimdi şu kalemi çıkartmaya çalışıyordu. Çıktı kolayca.
Bir tane mor, bir tane de yeşil kalem. Bir tane de pembe fosforlu kalem. Başka da bir şey yok.
Şimdi bende sıra.
Taş kağıt makas yapacağız.
Hayır, yine taş.
Ha, taş kağıt makas yapacağız.
Hayır, ilk baş.
Sonra yeniden bir saniye arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Sonunda anlaştık. Taş.
Taş, kağıt, makas. Bu sefer ben yendim. Şimdi arkadaşlar ağacımı yaptım.
Bakmadan.
Böyle. Başka bir yere bakıyorum. Ve bak. Sen ne yapıyorsun?
Tamam.
Şunu da arkadaşlar seçtim.
İçine koyalım.
Şimdi açalım.
Bakalım içine kaç çıkıyor. <laughs> Belli zaten.
dört dört
Ne dördü?
dört. Ha birmiş.
Şöyle bir tane bir. <laughs>
Emin misin bir olduğuna?
Evet. Bir.
Ha zaten sen yaptın ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu nasıl açacağız? Şöyle bantını açalım sadece.
<laughs> Geliyorum arkadaşlar. Annem bana seslendi.
Şimdi arkadaşlar.
Lalalala, geldim. Abam ne yapıyorsun?
Şimdi ben ne yapayım? Abam diyor bir de ya. İkimiz aynı yaşlıyız.
Şunu da koy.
Sakin ol. İkimiz de arkadaşlar bu arada beşinci sınıfa geçtik. Mezun olduk artık.
Mezuniyet fotoğrafı var mı sende?
Var. Okulda çekilmiştik. Neyse.
Ama bize daha fotoğraflar gelmedi.
Ay.
Sinir oldum.
Sonunda açabildim. Oh, çok güzel.
Arkadaşlar bu arada bu benim tokam. Çalmışlar. Şaka yaptım bakın. İkiz, ikiz tokası.
İkimiz aynı yerden aldık tokayı.
Sümeyye bırakır mısın canım?
Ya bakayım, bakayım elimden niye alıyorsun sen? Paketi ben açıyorum, dur bakayım. Arkadaşlar Sümeyye hemen halletmiş bunu, yırtmış.
Bakabilir miyim?
Benimki daha sapasağlam duruyor. Şimdi arkadaşlar ikinci. Oha bıçağa bak. Dur bir ya, sen niye benim elimden alıyorsun?
<laughs>
Bakın böyle arkadaşlar bıçağı.
Koy yere. Geri koy. Geri koy.
Dur be.
Abam geri koy.
Abam derken. Arkadaşlar sizi keserim. <laughs>
Bok kesersin.
Şaka diyorum tabii ki de. Niye keserim?
Aha tut geliyor. Geliyor. <laughs>
Bana el hareket çekiyor şimdi. Tabii ki de. Başka yok mu?
E benim evet.
Yok başka. Sizi böyle görebiliyorum. Ay göremiyorum. Bunu Sümeyye ne yaptın ya bunu? Ben ezilmiş sandım. Araba geçmiş gibi oldu üstüne. Çok güzel.
Voleybol topu, topu gibi oynarız artık biz onu.
Bakın böyle. Böyle. Ay, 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 ay. Kafam üstüne geldi. Ben hala bunu kullanıyorum.
Kapatalım.
Şimdi saçım böyle sandık olduğunda yine saçımı şöyle topluyorum.
Hadi.
Uygun. Sıra sende.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas mı yapıyorsun? Tamam.
Ben de sen taş kağıt makas.
Allah ne verdiyse versin. Taş, kağıt.
Bir saniye.
Ne oldu?
Annem çağırıyor. Ay annem de.
Arkadaşlar annesi sürekli ne diyor böyle böyle bir şeyler diyor. Neyse demeyelim size.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Yenildim. Sıra sıra gidiyoruz arkadaşlar, neyse.
Hadi. Bakma.
<laughs>
Neden bakıyorsun? Gel Sümeyye, kameraya gözük. <laughs> Kameraya gözüksene ama.
Çek beni.
Çek.
<laughs>
<laughs> Yüz kadar çocuk. Nasıl çekeyim yani? Biraz gel, gözükmüyor mu?
Hadi gel.
Bir hem kameraya dön. Niye bana dönüyor?
Çekiyorum arkadaşlar. Ha, bu arada bakın boynumdaki şeyi öğretmenim verdi. Bakalım. Taktım içine aldım bir tane.
Arkadaşlar bunlarda ne öğretmen sevdası var ya. Biz nefret ediyoruz. Kurtuluyoruz ilk, ilkokuldan. Neden açtın?
<laughs>
Gel ver.
Değişti.
Bak.
Versene. Oğlum sıra bende.
Çalkala. Bak bakma bakma. Çaldır kafanı. Çek öyle. Ver baksın.
Bakayım. Bekle. Hangisi sen bak.
Ya Sümeyye niye bakıyorsun?
Ablam sus. Sana da o kaldı. Aç onu.
Ben de çakayım. Sümeyye açısıya kadar dünya götünü ters çevirecek.
<laughs>
Arkadaşlar. Böyle geldi yani. Bu. Şimdi arkadaşlar dördüncü şey geldi.
Ablam bu ne?
Ters göz göstereceğim. Şimdi açalım.
Bok gibi bir şey çıkıyor kesinlikle. Sen yaptın yani bunu. <laughs>
Arkadaşlar biz, ben bunu açasıya kadar böyle yaptım güzel.
Geldim arkadaşlar. Şimdi
Ben bunu açasıya kadar.
götüm ters dönecek. <laughs>
Dünya götünü ters dönecek. Şimdi dersiniz dünyanın götü mü var?
Tabii ki de var arkadaşlar. Bizim götümüz var. Onların da götü var. Arkadaşlar bizden komik videolar istiyorsanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar içinden böyle tahta kalemi çıkmış.
Tahta kalem mi?
Böyle telefon kalemi pardon. Şimdi arkadaşlar bunu açacağım.
Bakayım.
Ya